Güzel ülkemizin güzel Trabzonsporları. Merhaba. Puan farkı 10 oldu. Büyük teveccüh gösterdiniz bundan evvelki videoma. Pazar günü başlamıştım. En yakın rakibimizin pozisyonunu bilmiyordum tabii. Puan farkı 10 oldu arkadaşlar. Şimdi bundan sonra size ne söyleyebilirim arkadaşlar? Daha çok daha çok video yapmam lazım. Kendime göre. Çünkü asıl bundan sonrası önemli. Milli piyangonun çıkması çok büyük bir önem. Ama asıl önem, asıl dikkat edilmesi gereken şey o piyango çıktıktan sonraki uğrayacak olduğu saldırıya piyango sahibinin hazırlıklı olması lazım. Çok akrabalar çıkıyor biliyorsunuz piyango çıkınca. Her türlü koldan saldırı oluyor. Ve kendini korumakla mükellefsin. Mecbursun kendini korumaya. Hayatta belki de bir defa piyango çıkacak. Trabzonspor'un bu Allah kısmet ederse olacak olduğu şampiyonluk belki hayatta bir defa değil ama çok bekledik ya. Geçen anlattığım gibi ne oldu? Yani bir sürü ameliyattan geçtik şimdi buraya gelene kadar. Yani bu ameliyatları da artık kesilecek yerimiz kalmadığı için yaranın sağmasını bekliyoruz. Belki sizin de dediğiniz gibi ben erken doğum olacak diyorum. Siz 300 olacak, 400 olacak diyorsunuz. Doğrudur. Niye doğrudur arkadaşlar? Daha evvelki videolarımda söyledim değil mi? Biz taraftarız. Siz yetkili kişiler. Bizim namımıza alınacak kupaların tercihini yapamazsınız. Biz her kupayı almak istiyoruz. Alırsak alırız, alamazsak mücadele verdik deriz. O maça şundan çıkalım, bu maça bundan çıkalım olmaz. Oradan yola çıkarsak sizin dediğiniz 300-400 olabilir. Dostlarım. Şimdi bunu şundan yapıyorum. <laughs> Baktım, okudum. Çok güzel şeyler oluyor. Hoşuma da gidiyor. Sizin de hoşunuza gitmesi lazım. Sevgili Rıdvan demiş ki beni kabul ederlerse Trabzon'da maç seyretmeye gelirim. İşte turu seyretmeye gelirim.
Bak buradan söylüyorum arkadaşlar. Kendilerini de arayacağım. Organize etmeye çalışacağım. Şimdi Ahmet Çakar'ın bir sözü var. Şampiyon olsunlar meydanda optek oynayacağım diye. Ben yazarım. Rıdvan diyor ki kabul ederlerse bir gelirim diyor. Buradan söylüyorum Rıdvan kardeşime. Rıdvan, benim misafirim olarak seni buraya maça getirttireceğim. Arkadaşım. Ahmet Çakar'ı buraya getirttireceğim. Getirttireceğim. Sanki alıp yani gelmesi için kendilerini arayacağım. Sözlerinizde durun, gelin. Orada bir kardeşiniz var. Gereken her şeyiniz bana aittir diyeceğim. Bilmiyorum. Geçen de söyledim. Hoptek'i öğreneceğim. Horonu biliyoruz da Hoptek'i Ahmet Çakar'la bir Hoptek yapacağız meydanda. Rıdvan'la şehirde hem maç seyredeceğiz hem derneğimizde balık yiyeceğiz. Allah kısmet ederse. Bunun yanında şöyle düşünüyorum. Mesela Sinan'ı da çağırmak istiyorum. Abdülkerim'i de çağırmak istiyorum. Şimdi diyeceksin ki bunlar niye ilk etapta geldi? Başkaları da gelebilir. Şimdi bu gördüğünüz kardeşinizin bazı şeyleri var. Sosyal yönü güçlü olduğu için. Sinan Beşiktaş'ta benim, o da arkadaşım. Ben onun abisiydim. Genç takımdan gelmişti. Beraber kamplarda bir odada kalıyorduk. İdmana gidiyorduk, geliyorduk. Sinan iyi bir çocuktur. Bakın. Karagümrük'te oynarken Abdülkerim benim takım arkadaşım. Ben onun abisiyim. Çok iyi bir çocuktur. Oradaki görüntülerine bakmayın. Çok güzel şarkı söyler. Sanki Bülent Ersoy'un bir şeyidir. Ona benzer konuşur. Tam bir Karagümrük delikanlısıdır. Bakın arkadaşlar. İyi bir çocuktur. Rıdvan televizyonlarda konuşurken bir programında birkaç defa söyledi. Ben Boluspor'da futbola antrenörüm bana Serdar Bali'yi tutacaksın dedi. Ben Serdar abiyi tutmak için sahada tutarak futbola başladım diyen çok sevdiğimiz bir kardeşimizdir. Türk futbolunun önemli isimlerinden biridir. Ahmet Çakar'la biliyorsunuz <laughs> şeyde Altı Pas programında şurada burada bayağı programlar yaptık. İyi bir arkadaşlarımızdır. Ben buradan söylüyorum. Onları siz de destek verirseniz Trabzon'daki bir maça tur atacak olduğumuz, Allah kısmet ederse tur atacak olduğumuz maça davet edeceğim. Bütün her şey bana ait. Kendilerine de söyleyeceğim. Gezmesi, yemesi, içmesi, yatması.
Her şeyi bu kardeşinize ait olacak. Gelsinler. Ne demek? Trabzon müsaade ederse maça gelelim. Trabzonsporlar mütevazi insandırlar. Trabzonsporlar misafirperverdirler. Trabzonsporlar ve Trabzon, komşusu Trabzon olanlar bilir ki hep vericidir. O andaki anlık kızmalarda, anlık şey etmelerde, feveran etmelerde çok erken davranırız ama biz iyi dostuz. Rıdvancığım merak etme. Bu organizasyonu yaparsak güzel de olur. Her yıl bir tane şampiyon çıkacak. Ben isterim ki Trabzonspor olsun, sen istersin ki Fenerbahçe olsun, Sinan ister ki Beşiktaş olsun, Abdülkerim ister ki Fenerbahçe olsun. Normaldir. Tuttuğumuz takımların olmasını isteriz. Ama günün sonunda bir tane çıkıyor. Sonunda kavgası, dövüşsüz birbirimizi kızdırarak bu ülkede devam etmesinde futbolun güzelliği budur. O yüzden burada bu videoyu da onlara sesleniyorum. Bekliyoruz. Hiç problem yok. Sosyal medyada şurada burada bazı arkadaşlarımız yazabilirler. Onlar problem değil. Onlar günlük duygularını yazıyorlar. Ama maça geldikleri zaman herkes misafirperverliğini göstereceğini düşünüyorum. Bir şey de olmaz. Onların her türlü korumasını şuyunu buyunu da hallederiz. Allah kısmet ederse. Dostlarımız, arkadaşlarımız var. Arkadaşlar 10 puan fark olunca ne oldu? Hesabım biraz daha ileri gitmiş oldu. En yakından 10 puan olursa 4 maç ediyor. 3,5. Ama 4 maç ediyor. Geri kaldı 14 tane maç. Demek ki 14 maçın içerisinde 8-9 tane galibiyet alırsak zaten neticeye varız. Bunlar ne hesabı arkadaşlar? Matematiksel hesap. Ama biz şöyle yapacağız arkadaşlar. Sizden ricam şu. Yani yaparsınız diye düşünüyorum. Büyüdükçe küçülmeyi becerebileceğiz. Hoşgörülü olmamız lazım. Affedici olmamız lazım. Vakur davranmamız lazım arkadaşlar. Bugün bu başarımızın ve peşimizden gelmesini beklediğimiz, yarış yapacağını düşündüğümüz İstanbul takımlarının bugün bu pozisyonlarının niye olduğunu inceleyip ders çıkarmamız lazım. Biliyorsunuz tarih tekerrürden ibarettir. Ders çıkarmayanlar mutlaka mutlaka bunun cezasını çekiyorlar. Biz güzel bir pozisyon yakaladık. Şimdi gözüken o ki şöyle düşünüyorum. Bu sene transfer yaptık yaptık. Hala yapıyoruz. Artık boş yer kalmadı. Transfer yapılacak. Çok ekstra transferler. Bir dahaki yıl bu sezon bittiği zaman yeni bir sezonda yeni bir transfere belki de ihtiyaç kalmayacak. Sadece ne almamız lazım bundan sonra?
19, 20, 18 alttan gelen, Türkiye'nin altyapısından gelen ve ileride oynatabilecek olduğumuz Türk oyunculara yatırım yapmamız lazım. Çünkü zaten üst taraf iskeleti yapılmış bir takım, araya serpiştirmek lazım. Bunu da yapacak olan Abdullah Avcı'dır. Abdullah Avcı'nın asıl Trabzonspor inşallah şampiyon olursa görevi yeni başlıyor. İşte milli piyango çıkmış adam gibi. Görev, daha büyük görev başlıyor. Bu takımın iskeletine Türk futbolcuları yerleştirerek çağın içerisinde yerlisinden yabancısından bir karma şeklinde iyi bir takım kurmak ve bunu uzun yıllar devam ettirmek. Mümkün olduğu kadar. İnişli çıkışlı davranmamak lazım. Dolayısıyla bu seneki yapılan harcamalar bir dahaki sene harcamalar en alt düzeye düşerse zaten aldığın bugün 10 lira veriyorsan onu 2'ye böl 5 liradır. 2 yıllık, 3 yıllıktır bunlar. Arkadaşlar. Gelirler çünkü her yıl, ama her yıl transfer yaparsan sıkıntı oluyor ama yapmazsan rahat ediyorsun. Trabzonspor'un böyle bir pozisyonu da var. Bunu iyi değerlendirmek lazım arkadaşlar. İşte dün akşam şey yaptıktan sonra bir transfer geldi. 98 doğumlu bir tane boş yer varmış. Hani bir stoper de alınacak falan filan deniyor ama benim sorduğum öğrendim herhalde almayacaklar gibi bir şey var. Daha şey etmeyecekler gibi bir durum var. Bir stoper, yani bir stopere daha sıkıştırabilirlerse ki o mücadelede ondan sonra bu şeyi de kapatacaklar. <laughs> Bir şey daha duydum arkadaşlar. Hadi size söyleyeyim. <laughs> Biraz şey olacak ama bir dahaki sene transferde <laughs> Real Madrid'den Marcelino'yu almayı düşünüyorlarmış. <laughs> Bak o kadar büyüdü ki bu iş. Arkadaşlar Marcelino'yu alabiliriz. <laughs> Büyük düşününce iyi oluyor arkadaşlar. Şimdi niye onların bize gelmesinin karı var biliyor musunuz arkadaşlar? Mesela Roberto Carlos Fenerbahçe'ye geldi. Oradan Sivas'a gitti. Bize göre Türkiye'nin önemli şehirlerinden biri Sivas. Ama Brezilya'daki Sivas'ı nereden tanır? Trabzon'u nereden tanır? Ama Roberto Carlos'u tanıyor. Dünya futbolcusu değil mi? Adam açıp haritaya ya bu Roberto Carlos bizim futbolcumuz, işte efsane futbolcumuz, büyük futbolcumuz bir yere gitmiş. Neresi de baktı. Sivas'ın nerede olduğunu öğrendi. Bu PR'dır biliyor musunuz? Bu reklamın en büyüğüdür.
İşte Marcelino da buraya <laughs> geldiği zaman Marek'in, Bakasetas'ın, Cornelius'un bu şehire yaptığı reklam daha da büyüyecek. İnşallah. Sol bekte sıkıntı çekiyoruz ya. Marcelino'yu alsak iyi olur. Arkadaşlar bunu da böyle bir atayım, atayım gitsin. Sezon başında da şampiyon olacağız dedik. Bana atıyorsunuz dediniz. Sonra şimdi bir arkadaşınız da yazıyor. Abi gözlerinin ışığına bakmıştım ve inanmıştım diyor. Ben palavra atmıyorum arkadaş. Nokta nokta atış yapıyorum. Top oynarken de 40 metreye nokta atış yapardım. Arkadaşlar biraz da kendimizi şey yapalım. Aynı şeye döndük biliyorsunuz. Bundan evvelki videoda anlatmıştım. Temel'e büyük ikramiye çıktık. Eve koşarken dediler ki Temel, Temel ne oldu? İşte kaynanası, kaynanan rahmetli oldu. Oy kurban oldum Allah'a. Verdikçe veriyor, verdikçe veriyor. Şimdi kurban oldum Allah'a. Verdikçe veriyor. Sen galip geliyorsun, ötekiler mağlup oluyor. Rahat rahat gidiyor. Şimdi bu 10 puanlık farkın ne rahatlığı olabilir bizde? Bir kere futbol açısından bir rahatlık olmaması lazım. Yani şakaya gelir bir taraf yok bu futbolda hani söylüyoruz. Ama ikinci bir rahatlık var. Ya işte hazırlığı güzel yapabilirsiniz seneye. Seneye Şampiyonlar Ligi'nde geçip kalabilirsek oradan getirecek ne yapmamız lazım? Hazırlık güzel yapılabilir. Hazırlık arkadaşlar. Trabzonspor bu hazırlığı yapması lazım. Abdullah Hoca'nın bunu yapması lazım. Ekibinden yapması lazım. Hani böyle çok ekip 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 deyip duruyor ya arkadaşlar. Benim dışımda konuşan İstanbul'daki ve Trabzonspor'u konuşmaya çalışan arkadaşlar artık ekibi çok iyi, ekibi çok iyi, ekibi çok iyi diyor. Ekibinin iyi olması güzel. Ama fazla da büyütmemize gerek yok. Ekip ekiptir. O ekibin içerisinde 30 yılda Trabzonspor'da hocalık yapıp bir şey yapmamış olanlar da var. Arkadaşlar. O yüzden başarı gelince her şey güzel gidiyor arkadaşlar. O yüzden mütevazi olacağız. Kendimize yapılmasını istemediğimiz bir şeyi başkasına da yapmayalım. Yani Trabzonspor kötü gittiği zaman, Trabzonspor şampiyon olamadığı zaman şampiyon olanların taraftarları bizden alay etmediler mi? Burası İstanbul'da çok vardır, burası leş gibi hamsi kokuyor demediler mi? Ki hamsi çıktığı zaman hamsi peşine koşan arkadaşlar. Biz bunlara kızdık değil mi? İçimize attık. O yüzden biz kimseye yapmayalım.
Ne kadar doğrudur <laughs> bilmiyorum ama buradan anlatayım. Benim kanalım nasıl olması arkadaşlar. Temel dünyayı gezmiş. Bütün her yeri incelemiş. Gitmiş Çin'e. İşte Buda'yı bulmuş. Buda'nın yanına gitmiş. Hikaye, selamun aleyküm demiş. Bu da buyur kardeş demiş. Ben Türkiye'den Temel demiş. Bütün her şeyi inceledim. Sizin dedim demiş. Hayata bakışınızı falan beğendim. Sanki böyle bir Budizm hoşuma gitti. Nedir durumunuz? Niye iyisiniz demiş. Bana bir anlatsana demiş. Bu da demiş ona ki nedir ismin kardeşim? Benim ismim Temel demiş. Bak Temel demiş. Tek bir şeyimiz var demiş. Tek. Bunun üstüne inşa edilmiş demiş. Kendine yapılmasını istemediğin bir şeyi başkasına yapma demiş. Bütün felsefemiz budur demiş. Oy Temel demiş. Duvara çarptık. Bu iş olmadı. Niye demiş ona? Bu da niye demiş? Şimdi demiş ben Fadime ile hiç evliyim, cinsi münasebette bulunamayacak mıyım demiş. Bu da bakmış bakmış ona. La Temel demiş. 1000 yıllık felsefenin anasını ağlattın. Arkadaşlar Temel. O yüzden ben diyorum ki size leş gibi hamsi kokuyor. İşte çok söyledi Rumlar buraya giremez bilmem ne. Biz bunlara katlandık. Ama biz aynısını yapmayalım arkadaşlar. Biz adam gibi Trabzonsporlular gibi gelecek olan şampiyonluğu kutlayalım. Hatta nasıl kutlayacağımızın da şeyini yapın. Abi şöyle yapmamız lazım, böyle yapmamız lazım. Ben geçen dedim dev ekranlar kurarız, izin alırız, bilmem ne ederiz. İşte bunu hangi maçta yapacağımızı da bilmiyoruz. Çocuk erken doğabilir. O yüzden arkadaşlar sizlere şunu söylüyorum. Trabzonspor iyi yolda. Bardağın boş tarafı yoktur. Hepsi doludur. Bu dolu taraftan yürüyeceğiz. Bakın maçlar çok sıkıntılı geçecek ha arkadaşlar. Niye biliyor musunuz? Gördünüz mü Giresunspor Galatasaray'ı yendi. Rizespor Beşiktaş'a nasıl saldırdı? Aşağısı karışık. Kimse kimsenin gözünün yaşına bakmıyor. Yok Trabzonspor'muş, yok Fenerbahçe'miş, Galatasaray'mış, Konyaspor'muş. Gidiyor, vura vura gidiyor. Çünkü puan almaları lazım.
Bir takımın bir alt lige düşmesi ne kadar büyük zarar biliyor musun? Lig TV'den yani Bein Sport'tan gelecek olan para kesiliyor. Alamıyorsun. Maç başı şeylerini alamıyorsun. Sezon başında verilen toplu parayı alamıyorsun. Onu da ne kadar veriyorlar tam bilmiyorum. Yani ama veriyorlar şimdi. Miktarını bilmiyorum. Bunu tamamen kaybediyorsun ve kendi başına kalıyorsun. O yüzden kimse düşmek istemez. Biz emin adamlarla vakur bir şekilde doğru futbolla iyi futbola geçip de daha iyi oynayabilirsek çok iyi olur. Huga iyileşiyor. Nwakaeme geldi, neler, gördüğünüz neler yaptı. Şimdi Visca gelecek. Bakasetas daha toparlanmadı. İlk 10 maçta Trabzonspor'u götürdü ama ondan sonra sakatlığını bir türlü atamadı. Berat yedek kalıyor, oynayacak. Perez kötü oynuyorsa Dorukhan oraya çekilecek. Var. Sol bek gelecek şimdi. Allah kısmet ederse oynayacak, oynamaya başlayacak, alışacak. Arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Hiçbir futbolcumuza sallamayalım. Hepsi bizden. Oynama kapasitesi olmayan buradan gidiyor, görüyorsunuz arkadaşlar. İyi gönderelim. Gönüllerinde hep Trabzonspor olsun. Nasıl Pereira çocuklarına hala Trabzonspor forması giydiriyor arkadaşlar. Bunlar çok önemli. Sizi seviyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.